Şirin Baba bugün ne var?
Bugün sucuklu yumurta yapacağız arkadaşlar.
Masraftan kaçmamışsın bugün.
Yesinler. Yesinler ki çift sarılı yumurta yapsınlar. <laughs>
Coşkun mu baba sucuk?
Coşkun. Vay vay vay, sucuklara bak be. Çatal alalım bir tane.
Şirin Baba senin tav- tavan yok ya, tavan eski ya.
Tava da yok, yağ da yok. <laughs>
Buradan takipçilerimize seslenir, sponsor olacak bir delikanlı varsa Şirin Baba'ya bir tane tava hediye etsin arkadaşlar.
Çıkacak bir tane.
Çıkar çıkar. Bizi seven çok. Şirin Baba'ya bir tane tava istiyorum arkadaşlar sizden. Tavası eksilmiş. Eskimiş. <laughs> Şirin Baba kaç tane yumurta kıracağım bugün?
Vallahi on beş tane kırmayı düşünüyorum.
on beşten çok abi ya, üç kişiye. Tanesi beş lira bu yumurtanın. Ne yaptın sen Şirin Baba? Masraftan kaçmıyorsun ha.
Yok, yesinler. üç, altı, sekiz, dokuz, on tane kıralım o zaman.
O on tane yeter baba. Ne yaptın sen bu devirde? Bu enfeksiyon zaten çökmüş. Bir tane tava bile eksik tavayla çalışıyorsun. Neyin peşindesin? Şirin Baba'ya sponsor olacak arkadaşlar var mı arkadaşlar? Bir tane şöyle güzel bir tava gönderin Şirin Baba'ya.
Sucuğa bak, sucuğa. Nar gibi.
Coşkun mu baba?
Vallahi coşkun.
Coşkun'a hiç benzemiyor ya.
Macar sucuğu bu.
<laughs> Bizi mi yiyorsun Sabri abi? <laughs> Şirin Baba felaket ya. Yumurtaları ne zaman kıracaksın Şirin Baba?
Şimdi kıracağım. Ey maşallah.
Şirin Baba yakında yeni yere geçeceğiz değil mi? Mutfak.
Geçeceğiz.
Burası emanet değil mi şu an?
Evet, geçici burası.
Burası geçici. Burası arkadaşlar köy tarzı bir yer olduğu için eski bir kasabaya benziyor burası. O yüzden biraz ortalıklar şeyli, sıkıntılı.
on gün sonra fabrikamıza geçeceğiz.
Şimdi emaneten buradayız. Misafiriz burada. Doğa tarzı burası. Biraz doğaya benziyor. Köy ortamı var burada. Şirin Baba'ya bak bakalım. Pul biber atacak mı Şirin Baba?
Atacağız tabii.
Kolum ağrıdı yumurta kırma.
Bakalım Şirin Baba sana hangi takipçi gönderecek tava? Gelir mi sence?
Gelir.
Nereden biliyorsun geleceğini?
İlla ki bir delikanlı vardır. <laughs>
<laughs> Bana çok gönderdiler tencere, bıçak setleri.
Evet. Her şey geldi.
Sucuk, salam, pastırma.
Şimdi ba- bana da gönderecekler.
Vallahi göreceğiz Şirin Baba bakalım.
<laughs> Evet.
Sana gelecek mi gelmeyecek mi? Ondan sonra kedi maması istemiştim, o da geldi.
Biliyorum.
Takipçilerim var benim sağlam öyle.
Pul biber ne?
Adam sigara sigara parasını biriktirip bana şey gönderdi ya. Bıçak seti.
Ne adamlar var ya.
Yani. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Şirin Baba'ya yorum istiyorum. Alaaddin Yılmaz'a artık yorum istemiyoruz. Alaaddin Yılmaz kamera arkası takılıyor artık. Şirin Baba'yı gündeme sokuyoruz. Şirin Baba'ya bir yorum istiyorum sizden. Kendinize iyi bakın.